Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir çarşamba günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda dünkü düşüşlerin ardından hafif artılarla başladığımızı görüyoruz. Dün özellikle tüm dünyada e, risk varlıklarında önemli satışların olduğunu gördük. E, Nasdaq yüzde iki nokta dört, S and P yüzde iki. Yani bunlar Ekim'den beri en yüksek düşüşler. E, biz gerçekten yüzde ikilik düşüşlere e, alışığız ama e, olunca tabii ki bunlar biraz e, bütün manşetlerde e, yer alıyor. E, tabii değişik bir jeopolitik dönemden geçiyoruz. E, Davos toplantılarında tüm e, dünyanın liderleri, merkez bankası başkanları, dünyanın en büyük şirketlerin C E O'ları konuşuyorlar. E, tabii ki bu değişik dönemle ilgili enteresan yorumlar var. Fırsatlarınız varsa e, dinlemenizi tavsiye ederim gerçekten. Çok değişik bir dönem. Ee, şimdi geçen senede e, hatırlayacaksınız bu zamanlar yavaş yavaş işte Trump görevi e, devralmıştı. E, tarifelerle ilgili konular vardı. Bu en fazla gürültü işte Nisan ayına kadar çıktı. Her gün yeni bir haber çıkıyordu. İşte piyasalarda buna o dönemde ciddi bir tepki vermişti. Hani o seviye uygulanırsa e, global manada bir ekonomik e, Trump geri vites attı ve daha düşük gümrük tarifeleriyle ilgili rakamlar açıklanınca piyasalar toparladı ve aslında iki bin yirmi beş e, iyi bir sene olarak geçti. Özellikle hisse senedi piyasaları açısından. E, bu senede işte bunların hepsinin birer blöf. Yani şimdi en son Grönland hikayesi var. Grönland'de e, Batı bloğundaki özellikle Avrupa ülkelerinin de çok e, tepkisi var. Rusya keyifle izliyor gülerek bir taraftan. Evet işte Batı birbirine düştü e, diyerek. E, Çin çok fazla ses çıkarmıyor ama e, tüm dünyada bu Batı bloğundaki e, bölünmenin getirdiği e, risk algısının artması, e, biraz daha güvenli varlıklara geçiş. E, diğer taraftan da e, aslında eskiden e, güvenli liman olarak gözüken A B D e, hazine bonoları ve tahvillerinden uzaklaşmaya yol açıyor. Aslında bu global e, tahvillerdeki hareket oldukça genişe yayılmış bir hareket. Yani spesifik değil. Bir iki ay önce ya da yazın sonundan beri Japonya ile ilgili çok konuşuyorduk, hatırlayacaksınız. Japonya tahvillerindeki hareketler hala en sert olmaya e, devam e, ediyor açıkçası. E, yani baktığımda ben işte Japon otuz yıllıkları dün yüzde dört değer kaybetti. Japon on yıllıkları yüzde dört değer kaybetti. Yani şimdi burada da tahvillerin değer kaybına baktığımızda hisse senedi gibi bakmamak lazım. Hisse, tahviller bu kadar volatil varlıklar değil. Yani herhangi bir tahvil pozisyonundaki yüzde dörtlük değer kaybının çok e, önemli e, etkileri var. E, ama sadece Amerika'da olmadı. İşte Amerika şeyde A B D on yıllıklarında da yani sıfır nokta dört daha sınırlı gözüken bir kayıp vardı. Ama şöyle enteresan bir şey söyleyeyim size. Biliyorsunuz iki bin yirmi ikiden sonra ciddi bir enflasyonist ortamdan geçti dünya. Her yerde işte enflasyon peak etti. İşte yüz yetmiş yetmiş beşlere kadar çıktı sanırım. Amerika'da da son kırk yılın en yüksek olanı işte Temmuz iki bin yirmi ikide yüzde dokuz nokta ikiye kadar çıkmıştı TÜFE enflasyonu. Tüm merkez bankaları faizleri arttırdılar. İşte uzun süredir yüzde dört ile beş arasında giden bir Amerikan on yıllıkları takip ediyoruz. E, Fed en yüksek noktasından faiz aralığı beş yirmi beş beş elli idi. Eylül iki bin yirmi dörtte indirmeye başladı bu faizleri ve yüz yetmiş beş baz puanlık Eylül iki bin yirmi dörtten beri e, bir faiz indirimi yaptı bir buçuk senede. E, bu dönem içinde baktığımızda, yani bu bir buçuk sene içinde bu yüz yetmiş beş baz puanlık faiz indirimine rağmen A B D on yıllıkları e, ortalama yüzde dört nokta iki e, gibi bir verim e, sağlamış. Yani dün de yüzde dört nokta üç kapadı. E, yani tabii ki bu faiz indirimine rağmen faizlerin düşmüyor olması da bence e, bir alarm sinyali açıkçası. Amerika açısından bir alarm sinyali e, baktığınızda. Çünkü otuz sekiz trilyon dolar bir borcunuz var. Bu seneki faiz ödemeniz bir trilyona dolara ulaşıyor. E, ve bütün dünyanın geri kalanıyla bir şey içindesiniz. E, sizin bu borç çıkardığınız tahvillere kimse talep gitgide daha azalabilir riski var ortada. E, bu tahvil piyasalarındaki oluşacak dalgalanmanın e, tüm diğer varlık sınıflarına da etkisinin olabileceğini unutmamak lazım. O yüzden göz ucuyla bu tahvil e, dünyasındaki e, hareketleri de izlemek lazım. Bizim piyasaya baktığımızda bizim piyasa dün her şeye rağmen bütün dünyada bu fırtınalar koparken biz yine sıfır kırk beş artı kapamayı başardık ama artık bizimki de çok Aselsan endeksli bir e, piyasa oldu. Dün Aselsan ve Kiler Holding, Kiler Holding yaklaşık yüzde üç nokta yirmi beş üç buçuğuna e, endeks ağırlığı var. Bu iki hisseyi çıkardığımız zaman biz de eksi kapayacaktık. Yani şey olmasa, Aselsan olmasa açıkçası e, baktığınızda bir diğer tüm BIST otuz hisselerinde, büyük hisselerde e, önemli satışlar vardı, devre kesiciler vesaire vardı. Yani risk azaltımını gördük. E, Yani tek bir hissede bir korunma ve hareket devamı var. O yüzden hani bizde de satışların ya da eksi günler görürsek çok şaşırmamak lazım. Dediğim gibi de dengesiz bir e, durum olduğunu düşünüyorum ben orada. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi çalışmalar, e, iyi seanslar diliyorum.
Herkese günaydın, ben Göksel. Ee, endeksin teknik görünümüne baktığımızda dün hisse bazlı hareketlerin daha ön planda olduğu, volatilitenin de bir miktar arttığı bir gün izledik. Ee, yüzde sıfır nokta kırk beş oranında bir değer kazanımı ile de on iki bin sekiz yüz beş seviyesinde kapanış gerçekleşti. Ana trendde şimdilik bir bozulma görmüyoruz ancak kısa vadeli indikatörlerdeki güç kaybı, özellikle saatlik grafiklerde yaşanan bozulma bizim için dikkat çeken unsurlardan biri. Ana trendde bir bozulma yok ancak böyle bir rally hareketi sonrasında kar satışları da genellikle tek seferde hızlıca başlayabiliyor. Bu nedenle yukarı yönlü fiyatlamalarda yeni pozisyon açmaktan çok mevcut pozisyonları kademeli olarak azaltmak daha sağlıklı bir strateji olacak kanaatindeyim. Gün içi e, hareketler açısından hafif pozitif başlamasını bekliyoruz endekste sözleşmenin. on iki bin yedi yüz ile on iki bin sekiz yüz seksen bandını gün içi destek ve direnç bölgeleri olarak takip edeceğiz. on iki bin sekiz yüz seksen seviyesi dolar bazlı grafiklerde direnç konumunda olan iki yüz doksan yedi nokta elli üç dolar seviyesine denk gelen bir e, bölge olması açısından e, kritik bir yer. Bu direncin e, üzerinde bir kapanış gerçekleşmesi halinde ilk etapta uzun vadeli yükselen trendin üst bandı konumunda olan on üç bin yüz seviyesine kadar hareketin devamı beklenilebilir. Ancak e, bu yukarı yönlü fiyatlamalarda yine e, alımdan çok pozisyon azaltmak daha sağlıklı olacaktır. Özellikle gün içi pozisyonlar açısından on iki bin yedi yüz desteğin kırıldığını gördüğümüz durumda ise mutlak olarak stopları çalıştırarak e, olası bir geri çekilmeler için nakit tarafta kalınabilir. Vadeli tarafa geçersek burada da dün e, gün içinde on dört bin altı yüz seksen sekiz seviyesine kadar bir yükseliş gerçekleşmişti. Sonrasında kapanışa doğru özellikle artan satışlarla beraber sözleşme güne sıfır nokta yirmi bir oranında sınırlı bir değer kazanımıyla zirvenin iki yüz puan da altında on dört bin dört yüz yetmiş altı seviyesinden günü tamamladı. Sözleşmenin kritik bölgesi on dört bin beş yüz kırk seviyesi. Bu seviye orta vadede önemli bir direnç konumunda. Dün bu direncin üzerinde fiyatlamalar görsek de altında kapanış gerçekleşti. Teknik göstergeler BIST yüz paralelinde burada da özellikle stokastik ve momentum gibi kısa vadede yön ve gücü gösteren, e, indikatörlerde bir miktar güç kaybının arttığını söyleyebiliriz. E, saatlik grafiklerde de daha belirgin bir bozulma göstergelerde söz konusu. Bu nedenle burada da uzun pozisyon açılmasından çok mevcut uzun pozisyonlar sürdürülerek, e, kar satışları tarafında kademeli bir satış stratejisi de denenebilir. on dört bin üç yüz seviyesiyle on dört bin beş yüz kırk bandını Gün içi destek ve direnç bölgeleri olarak takip edeceğiz. on dört bin beş yüz kırk seviyesinin üzerinde kapanış gerçekleşmedikçe yeni uzun pozisyon açılmasını riskli bulacağımızı belirtelim. on dört bin üç yüz seviyesinin altında bir fiyatlama görürsek de mutlak olarak pozisyonlarda, uzun pozisyonlarda azaltıma gitmek faydalı olacaktır. on dört bin yüz ve daha aşağıda da on üç bin sekiz yüz elli seviyelerini bir alt destek bölgesi olarak verebiliriz. Bugün gözümüze çarpan hisselerden iki hissemiz var. Vakıfbank ve İş Bankası, İş G Y O. İş G Y O'nun hemen grafiğine bakalım hızlıca. Burada e, geçtiğimiz hafta güçlü bir yükseliş sonrasında bir dalgalanma var. Bu dalgalanmayla beraber bir bayrak filama formasyon oluşumu da e, belirginleştiğini söyleyebilirim. yirmi iki nokta yirmi altı seviyesi burada bir stop loss noktası olmak koşuluyla İş G Y O'da alım tarafında olunabileceği kanaatindeyim. Teknik göstergelerde yukarı yönlü fiyatlamayı teyit eder durumda. Şimdilik net bir bozulma yok. Özellikle gün içi trade amaçlı pozisyon açabilecek yatırımcılarımız açısından izleme listesine alınabileceği kanaatindeyiz. Vakıfbank'ta ise e, burada da kritik direnç bölgesi olarak e, on üç, pardon, otuz üç nokta doksan sekiz seviyesini verebilirim. otuz üç nokta yetmiş dörtten de kapanış gerçekleşti. E, gün içi grafiklerde burada yukarı yönlü fiyatlamayı teyit eder durumda, ancak yeni alımlar için de otuz üç nokta doksan sekiz seviyesinin üzerinde bir net fiyatlama veya kırılma e, beklenilebilir. E, böyle bir kırılma sonrasında Vakıfbank tarafında da alış yönlü bir pozisyonlanmayla beraber otuz beş ve üstündeki fiyatlarda rahatlıkla hedeflenebileceği kanaatindeyiz. Şu anda aktarabileceklerim bu kadar. Herkese iyi kazançlı, bol kazançlı iyi bir gün diliyorum.
Dünkü geri alımlara baktığımızda Big Chefs tarafında bir geri alım görüyoruz. O tarafta totalde beş yüz bin T L kadar geri alım var. Onun dışında S K F, N R Y gibi durmadan geri alan, geri alım yapan şirketler var. Kalan detaylara da günlük bültenimize ulaşabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.
Arkadaşlar günaydın. Ee, aslında oldukça ilginç günler yaşıyoruz. Ee, sert hareketler oluyor. Ee, yani bir taraftan Aselsan giderken diğer hisselerden işte bir bankalar geliyor, ee, sonra düşüyor, sonra işte perakendeler aşağı geliyor, ee, gıdalar iniyor, sonra yukarı çıkıyor falan. Ama bunların hepsi sanki yılbaşından bu yana başlayan bir miktar bu rally hareketinin bir parçası gibi ve Ee, şunu da görüyoruz. Mesela bankalar düşüp düştür, düşer gibi görünüyor. İşte dördüncü çeyrek işte vergi giderlerinden sonra bir bakıyorsunuz toparlanabiliyor. Ee, ama bunlar tabii hepsi temel ileriye dönük e, bakışı e, yansıtıyor.
Evet, dördüncü çeyrekte vergiden dolayı bankaların kârı bir miktar düşüyor. Ama ilk çeyrek önümüzdeki yıl açısından bakarsanız da o makro iyileşmelerle birlikte olumlu trend devam ediyor. Yani burada aslında asıl bakmamız gereken taraf o olacak diye düşünebiliriz. Bir de bu süreçte yine biz işte gıda, perakende, işte telekom, yani savunma, bunlara ilginin de devam edeceğini varsayıyoruz ki yani bunu da önümüzdeki günlerde zaten göreceğiz. E, tabii bu süreçte zaman zaman jeopolitik konular gündeme geliyor. Ya bizim için Suriye bölgesi önemli ki orada e, muhtemelen işte pazarlıklar e, devam ediyor. Türkiye'nin pozisyonlanması var orada, net bir pozisyonlanması, Suriye'deki gelişmeler, A B D ilişkileri. O tarafta biz e, hala elimiz güçlüyüz ülke olarak. E, bunun da etkilerini önümüzdeki günlerde göreceğiz ama tabii ki her zaman e, yapılan açıklamalarda e, acaba şu olur bu olur diye de düşünüyor olacağız. Global tarafta Avrupa A B D ilişkileri. Yani bunlar hep bizi bir taraftan yani ilgimizi dağıtma potansiyeli taşıyan bir durum. Ama bir realite şu anda Türkiye'de enflasyon düşmeye başladı. Ekonomi programı devam ediyor. Enflasyon düşerken de faiz indirim süreçlerine giriyoruz. Bunu Perşembe günden itibaren göreceğiz ve muhtemelen de kredi kuruluşlarının görüşü de açıklayacağı görüşte bir miktar şu anda piyasada oluşan havanın teyidi anlamına gelecek. Şirket spesifik konulara gelirsek ki şirketlerle sürekli konuşma halindeyiz. En son dün Halk Bankası'yla da görüştük. Halk Bankası'nda da yine diğer bankalara benzer bir durum var. Net faiz gelirleri de bir çeyreğe göre büyüme yine söz konusu. Maliyetlerde artış var. Bir taraftan provizyonlarda bir miktar artış var ama net net aslında vergi öncesi kar tarafında e, artıdalar. Yani e, bizim tahminimiz e, vergi öncesinde on nokta yedi milyar T L'ler civarında. E, geçen çeyrek yedi nokta sekizmiş fakat bu çeyrekte ciddi bir burada da vergi gideri yazacaklar. E, dört buçuk milyar T L gibi bir rakam hesaplıyoruz. O da altı milyara, yani önceki çeyrekte sekiz milyar T L olan kar şimdi bu çeyrekte altı nokta iki milyar T L'ye düşecek gibi görünüyor. Ama ana gidişte bir sıkıntı var mı? Yok ama tabii bankalar arasında en fazla sermaye ihtiyacı olan kurum Halk Bankası. Anladığımız kadarıyla Halk Bankası ki orada da bir miktar işte tahsisli sermaye artırımı da gündeme gelebilir önümüzdeki dönemlerde ama onun öncesi ki, ki halka arz şey açıklık kısmı yüzde sekiz civarında, yani varlık fonunun takdiri buradaki gelişmeler. Ve e, şu konuda da hala yüksek beklentiler var. E, A B D e, mahkemesinden çıkacak ya da orada bir settlement dediğimiz e, bir anlaşma söz konusu olabilir.
E, bunun sonucunda da e, cüzi belki bir e, şeyle, e, parasal bir şeyle, e, belki de cezayla bu iş atlatılıp yeniden özellikle yurt dışı borçlanma tarafındaki şu anda bile sinyalleri var. Onun hareketleri yaşanabilir. Ama tabii şu anda e, Halk Bankası oldukça diğer bankalara göre primli de görünüyor. Yani şu saydığım olumlu gelişmeleri e, önemli ölçüde yansıtmış durumda. O nedenle biz şimdilik tabii bugün İş Bankası'yla da konuşuyor olacağız. Ama şimdilik biz İş Bankası tarafında biraz daha e, olumlu kalmaya e, devam ediyoruz. Tabii ki bankalar genel olarak trendi de iyi yönde gidiyor. E, öte yandan yavaş yavaş diğer şirketlerle de görüşmeye başladık ki en beğendiğimiz hisseler listesinde olan Şok'la ilgili size biraz e, renk vermeye çalışacağım. E, tabii e, orada önemli birkaç şeyi söyleyeyim size. Hem ciro hem de FAVÖK açısından benim düşündüğümden daha iyi bir çeyrek geçmiş. Özellikle Aralık ayı, şey, Aralık ayında. Şöyle örnek vereyim. Yani normalde nominal olarak üçüncü çeyrekte yüzde otuz dokuz büyümüştü. Normalde enflasyon iki üç puan düştü. Biz de nominal olarak işte otuz sekiz falan beklerdik. Şu anda kırk iki civarında bir büyüme söz konusu nominal. Bu da yüzde sekiz nokta bir reel büyüme anlamına gelecek. Bu iyi bir büyüme. Ee, onun altını çizeyim. Yani piyasanın seveceği bir büyüme. E, FAVÖK marjı, EBITDA marjı da üçüncü çeyrekte dört nokta dörttü. Dördüncü çeyrekte acaba ne olurdu? Biz işte dört nokta birler mi olabilir? Biraz daha düşer ama burayı korursa iyi şeklinde bir yaklaşımımız vardı. Bu da sanki yüzde dört buçuklar civarı yine bizim tahminimiz olabilecekmiş gibi görünüyor. Yani operasyonlar oldukça iyi toparlanma işaretlerini veriyor. Tabii net kar tarafını şu anda kestirmek gerçekten zor ama üçüncü çeyrekte iki yüz yetmiş altı milyon T L'ydi. Biz e, şu anda yani tabii ki şunu söylememiz lazım. Vergi gideri ya da parasal kazanç e, kayıp kısımları çok dalgalanabiliyor. Yapılan da yeniden değerleme tarafı çok fark edebiliyor. O yüzden e, orada e, net bir şey söylemek zor. Ama biz yine de enflasyon muhasebesi öncesi bakışını da göz önüne aldığımızda yine e, ilk çeyrekten daha iyi bir kar. E, yani ki yedi yüz dokuz yüz milyon T L'ye kadar olacak bir dördüncü çeyrek karı görebiliriz. Yine altını çiziyorum. Burada vergi tarafındaki net etkileri kestirmek oldukça zor oluyor. Ama şu mesajı vereyim. E, pazar kazanmaya devam ediyorlar. Yaptıkları eylemlerin sonuçlarını almaya başladılar. E, bunu e, ifade edeyim. Yani biraz bu bir kere yüzde sekiz reel büyümeyi e, şirketin o dört altı büyüme bantının yukarısına doğru biraz çekecek. FAVÖK marjı olarak da zaten çekecek. Yani hedefleri tutturduklarını göreceğiz. E, bu da hissede yeniden bir re-rating'i gündeme getirebilir. Ki e, hala şu anda ucuz. Şimdi diğer perakendelerle de konuşacağız tabii. Oralarda da e, büyümeler, e, şeyler. Ama e, dediğim gibi ilk sinyal olarak operasyonlar Büyüme ve marjlar açısından e, şokun e, oldukça iyi bir durumda e, bir sonuç açıklayacağını göreceğiz. İlk çeyrekten itibaren tabii e, asgari ücret etkisi girecek devreye. E, onun etkileri tabii ilk çeyrek marjları hiçbir zaman çok çok yüksek olmayacaktır. Ama burada Ramazan etkisi var. O nasıl etkiler? Bunu da bu sene göreceğiz. E, çünkü Ramazan dönemi bir artış söz konusu oluyor. E, ve tabii önümüzdeki yıl yine e, bu yılın üzerinde, yani yılın tamamında işte yüzde beşler civarında bir büyüme makul olacak. Yani hala perakende tarafı şu ortamda geçiş döneminde de hem yabancıların hem de yerli yatırımcıların e, yine tercih edeceği bir şey sektör olacaktır. E, özellikle önümüzdeki dönemde insana ulaşım, dataya ulaşımın da çok önemli olduğu bir ortamda. E, şimdilik benim söyleyeceklerim de bunlar arkadaşlar. E, herhangi bir soru ya da yorum varsa buyurun lütfen.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.